Diyalog. Alışveriş merkezinde kıyafet denemek. Alışveriş merkezi, mall. Merkezinde, at the mall. Kıyafet denemek. Trying on clothes. Emily: Merhaba. Bu elbise çok güzel. Deneyebilir miyim? Merhaba. Hello. Bu elbise, this dress is çok güzel. Very nice. Deneyebilir miyim? Can I try it on? Satıcı: Tabii. Of course. Deneme kabinleri orada. Deneme kabinleri orada. Deneme kabinleri, fitting rooms. Orada. Over there. Emily: Teşekkür ederim. Bu elbisenin başka rengi var mı? Thank you. Bu elbisenin, this dress, var mı? Does this dress come? Başka renk, başka rengi. In another color. Satıcı: Evet. Kırmızı ve mavi renkleri de var. Evet, yes. E, var. Yani we have. We, we also have. Or there are. We also have, var. Kırmızı ve mavi renkleri. Red and blue colors. Emily: Ben mavi olanı denemek istiyorum. İstiyorum.
İstiyorum, I want. Denemek istiyorum. I want to try. Mavi olanı, blue one. Satıcı, tabii, işte buyurun. Of course, here you go. Emily, mavi elbise bana biraz büyük oldu. Daha küçük, daha küçük beden var mı? Mavi elbise, the blue dress is biraz büyük. A bit big. Bana, for me. Daha küçük beden var mı? Yani do you have, var mı? Do you have? Daha küçük. A smaller. Beden, size. Satıcı, evet. otuz altı beden uygun olur sanırım. Evet, yes. Sanırım, I think. I think. otuz altı beden, size thirty-six. Ee, uygun olur, should fit. Emily, evet. Bu tam oldu. Fiyatı ne kadar? Evet, yes. Bu tam oldu. This, this one fits perfectly. Fiyatı ne kadar? How much is it? Satıcı, sekiz yüz elli lira. Kasada ödeyebilirsiniz. Kasada ödeyebilirsiniz. sekiz yüz elli lira. eight hundred fifty liras. Ödeyebilirsiniz. You can pay. Kasada. At the cashier.
Emily, tamam, alıyorum. Çok teşekkür ederim. Tamam, okay. Alıyorum. I will take it or I will buy it. Thank you very much. Satıcı, rica ederim. İyi günler. You are welcome. Have a nice day.